Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere kötü bir haberle karşınızdayım. Çünkü Hello Neighbor çekecektim. Bir baktım ama Hello Neighbor'ın yeni oyunu açılmıyor. Bug'lı. Bug'lı olduğu için de biraz sinirlenmemiş de değilim aslında. Bu yüzden biraz sinirlendim. Yani nasıl söyleyeyim? Gerçekten Hello Neighbor bu kadar iyi bir oyun. Ama yani bug'lı olması beni gerçekten çok üzdü. Yani gerçekten çok üzdü ama. Ben Hello Neighbor videosu atamayacağım daha bu yüzden. Ve kanal olarak da bu yüzden kanalın kütlesi çok büyümüştü. Çok izleniyordu. Gerçekten izleniyordu. Ben bunun için çok seviniyordum. Ama artık yani çekemeyeceğim. Gerçekten canım az sıkkın değil. Yani gerçekten çok sıktı benim canım bu. Gerçekten yani biraz, hatta baya gerçekten can sıkıcı bir olay. Ben arka plan olarak da bunu vermek istedim. Yani size nasıl söyleyebilirim? Çok canım sıktı bu. Hemen oyunun yani bug'ının düzeltilmesini istiyorum. Yani size nasıl söyleyeyim? Düzeltilsin. Yeter bana. Düzeltilsin bana yeter. Hem yani yeni yeni oyunlar çekmek istiyorum ama bir yandan Hello Neighbor gelmesini istiyorlar.
Gerçekten yani az sıkkın değil canım. Ben şu an gerçekten üzgünüm yani. Gerçekten üzgünüm. Size nasıl söyleyeyim? Ama çok üzgünüm. Yani gerçekten şu an çok Hello Neighbor isteniyor. İsteniyor da bir yandan. Yani şu an gerçekten sizin de canınız sıkkın olduğunu biliyorum. İzlemek istiyorsanız videoları ama izleyemiyorsunuz çünkü Hello Neighbor isteniyor. Ama gerçekten yok yani. Yeni bir oyun çıkarmış. Oynanmıyor. Oyun gerçekten oynanmıyor ya. Hemen bu sorunun düzeltilmesini istiyorum. Hemen şuradan vuracağım adamı. Videoyu kapatacağım. Gerçekten düzeltirlerse iyi olur. Çünkü ben bu şekilde yani kanalın kütlesi de büyümez. Hem gerçekten eğlenceli oyun. Eğlenceli yani. Hemen bir like, bir abone hemen aşağıdan atın. Belki sesimizi duyabilir Hello Neighbor yapımcıları. Ve bu bug'ı düzeltebilir yani. Nereden bilelim? Ben arka plan şey için bunu oynuyorum şu anlık. Gerçekten yani siz de üzgünsünüz biliyorum. Ama ben de isterim. Yani Hello Neighbor'ın olmasını şu anlık. Ama yok yani. Bu adam da şeymiş.
Bu adam biraz şey ya. Nasıl diyeyim? Yanına gideceğim ben bir bunun. Ama gerçekten Hello Neighbor'ın kapatılmasına üzülenler hemen bir like, bir abone kendini gösterebilirler yani. Hemen göstersinler kendini. Sayımızı bilelim. Çünkü yani siz de biliyorsunuz ne kadar Hello Neighbor'ın izlendiğini, sevildiğini. Ama nasıl söyleyeyim, yok yani. Şöyle hemen vurmak istiyorum şunda. Gerçekten kapatıldı yani. Yeni oyunu yapıldık. Sanırım yaş kütlesi bir de şeyinden kapatıldı. Biraz oyun fazla fazla korku içeriyor. O yüzden kapatılmış olabilir. Ama yani gerçekten çok seviyordum oyunu. İstemem ben bunu. İstemiyorum, hiç istemiyorum. Gerçekten aşağıdan abone olup like atın ki sayımızı bilelim istemeyenler. Ve video buraya kadardı. Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.